YouTube aramaya gir. YouTube aramaya gir. YouTube aramaya. YouTube'dan arat. <clears throat> Evet. Kan ne zannediyorsun? Ne zannediyorsun? YouTube'da yayın var. Aklım gider aklıma çünkü aklım uçtu aklıma. Aklım gider aklıma çünkü aklım uçtu aklıma. Gider aklıma, aklıma. Aklım gider aklıma çünkü aklım uçtu. Keep up. Keep up to the first. First. Alo. İsmi valorantci Elma. İsmi valorantci Elma. C. Elma. Ha? Yok. Hepsi küçük valorantçı C Elma. Aklım gider. Benim telefon nerede? Telefonu kaybetti. Aklım uçtu aklıma. Aklım gider aklıma çünkü uçtun aklıma. Gider aklıma çünkü aklıma. Aklım gider aklıma çünkü aklım aklıma. Aklım gider aklıma çünkü aklım uçtu. Evet, valorantçi Elma. Bak kırmızı kırmızı ışıklı bir futbolcu olacak.
Görmeniz lazım. Birincisi
Bekle ben hatta. Valorantçi Elma olmuş yanlışlıkla. Ve ben hatta. Valorantçi Elma olmuş yanlışlıkla. Ve ben hatta.
Ka atayım mı sana bağlantıyı? Ka atayım mı sana bağlantıyı? Ne? Evet. Evet. Kanka kırmızı futbolcu olacak. Kanka kırmızı futbolcu olacak. Profil fotoğrafında. Ya da valorantci Elma olma, olabilir. Valorantci Elma. Ya da valorantci Elma olma, olabilir. Güzel. Ne? Alo. Kan senin kendi telefon şarjı yok mu? Alo. Kan senin kendi telefon şarjı yok mu? Aklım gider aklıma çünkü aklım uçtu ona. Elma olması lazım. Valorantçı Elma olması lazım. Yanlışlıkla birisi izliyor lan. Çok değişik. Büyük, büyük ihtimal bu canlı yayın telif yiyecek. Elma olması lazım. Valorantçı Elma olması lazım. Yanlışlıkla bekle. Birisi izliyor lan. Çok değişik. Bekle Kemal, Kamel diye bir arkadaşım var. Bu canlı yayın telif yiyecek. Açılmıyor ki. Aklım gider.
Alo Kemal. Ne oldu? Niye şey yaptın? Ya kanka arkadaşımla Fall Guys oynuyorum. Tamam Kemal. He. Mert hayır. Mert gelecek. Kuracaklarmış. Biliyorum. Şimdi daha sıkı çalışıyormuş. Ge- gelecek yakında. Zaten bana söylemişti bir aya yakın süreç süreç kapalı duracakmış. Tamam kanka. Hadi bay. Yarın oynarız ama. Ne oldu Cuguli?
Geldi mi? O geldi.
Bekleyin. Kemal çıksana kanka gruptan sana zahmet olmaz. Oğlum hastaydım. Kemal kanka. Hah.
Diğer gün değil. Şimdi evet. E, I D'ni yazar mısın burada?